Arkadaşlar merhabalar hepinize. Nasılsınız? Bizler gayet iyiyiz. İnşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlar. Sayfamız gitgide büyüyor arkadaşlar. YouTube kanalımız. Sevgili abonelerime çok teşekkür ederim. Minnettarım hepinize. Şimdi bugünkü Oğlak, Kova ve Balık nokta atışı dilek falı yorumunu bakacağız arkadaşlar. Ve bunlarla birlikte bu burçlarımız sona eriyor arkadaşlar. Yarından itibaren de Temmuz ayı genel yorumlarına başlıyoruz. Hepinizi baştan bir bilgilendireyim. Ondan sonra Temmuz ayı yorumları bittikten sonra sizin kararınıza bırakacağım. Neyi bakmamı istiyorsanız, çoğunluk neyden yanaysa onu bakacağız arkadaşlar Ağustos yorumlarına kadar. Bunu da söyledikten sonra abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi hemen kahve falımızı açalım. Gördüğünüz gibi fincanım yine double fincan. Oğlak burcumuzla başlayalım arkadaşlar hemen. Şöyle göstereyim ben size. Oğlak burcu. Arkadaşlar, ikili ilişkileriniz, bol bol ikili ilişkileriniz var. Geçmişten bu yana dönük. Birçok eski sevgiliniz size hep geri dönüş yapmış. Ve hala da yapıyorlar. Sevgilinizin olduğunu bildiği halde yapıyorlar. Geriye dönüşleri var ama siz kesinlikle olmaz diyorsunuz. Ama onlar bıkmadan, usanmadan size ısrarla tekliflerde bulunmaya devam ediyorlar. Aslında ikili ilişkilerde bugün için gündem yaratacaksınız. Onu söyleyeyim. Duygularınız sevdiğiniz kişiye karşı çok açığa çıkartıp karşı tarafı biraz şımartacaksınız. Yani zaten karşınızdaki kişiye her geçen gün daha da aşık oluyorsunuz. O kendisini size bir şekilde bir noktada o kadar çok sevdiriyor ki ve sizin bu çok hoşunuza gidiyor. Siz kendinizi, yani size ispatlaması, kendini sevdirmesi hep hoşunuza gidecek şeyler yapıyor bu aralar. İkili ilişkilerde gayet normal arkadaşlar. Hazmedemediğiniz olaylar da var geçmişten yana bu zamana kadar gelen. Onları bir nebze olsun geride bırakmışsınız. Şu andan itibaren önünüze bakıyorsunuz zaten. Nişanlılar nişanlılarıyla birlikte devam edecekler. Evet, ileride düğün olacak ama şu an için gündemde bir düğün yok. Oğlak burçları için, evli oğlak burçları için bir daha ailenin içinde otorite çıkmış. Yani her iki taraf birbirine yarışıyor bu konuda. Sen mi ben mi, sen mi ben mi diye. Sonuç olarak ikinizin söylediği de oluyor arkadaşlar. Yani ikiniz de o evin içinde otorite kurmuşsunuz zaten. Söylediği oluyor. Canınızın sıkıldığı durumlar tabii ki oluyor. Ama evli olduğunuz için, çoluk çocuğunuz olduğu için bunların hepsi gelip geçiyor.
Yani birkaç gün sonra, belki bir hafta sonra gelip geçiyor. Yani %10'luk bir kısım var ayrılık noktasına gelen Oğlak burçlarında. Onların bir kısmı acabalarla gidip gelirken diğerleri direkt bitirmişler ilişkilerini. Yollarına yalnız çıkmaya karar vermişler bu saatten sonra. Onlara da saygı duyuyoruz, mutluluklar diliyoruz hayatlarında. Şimdi bir işinize bakalım. İnşallah benim falları bakarken dilek tutuyorsunuzdur. Değil mi arkadaşlar? Unutmadan. İş yerinizde çok yaratıcı işler yapıyorsunuz Oğlak burçları. Herkesin takdirini kazanıyorsunuz. Parlak fikirler ile güzel sonuçlar alacaksınız. Çok güzel sonuçlar alacaksınız. Yani zaten arkadaşlarınızın desteği de sizin arkanızda. Yalnız iş yerinizde sevmediğiniz kişiler tabii ki olacaktır. Bu da gayet normal iş yaşantısında. Onları kulak arkası ediyorsunuz. İşinizi seviyorsunuz. Okula giden Oğlak burçları, okul hayatında okulla ilgili sıkıntılarınız var. Okulda diğer okuyan gençlerle ilgili sıkıntılarınız var. Kendini beğenmiş, ne oldum budalası olduklarını düşünüyorsunuz. Pek arkadaşlarınızla da orada görüşemiyorsunuz. Pek kafanız uymuyor aslında. Onu söyleyeyim. Sağlıkla ilgili bu aralar kol ağrıları arkadaşlar, eklem ağrıları olabilir sağlığınızla ilgili. Bununla birlikte kalbinizde çarpıntı da olabilir. O tamamen bu tansiyonla ilgili bir şeyler de olabilir. Sağlığınıza bir nebze olsun da dikkat edin arkadaşlar. Çünkü her şeyi bir anda yapmak isteyişiniz var bu aralar. Her şeyi bir anda yapayım, yoluna koyayım, ondan sonra rahat rahat tatile gideyim diye bakıyorsunuz. Kendinizi fazla yormadan arkadaşlar hepsini düzenli bir şekilde yapacaksınız zaten, programlı bir şekilde. Ve sevgili kovalar, lütfen ben bu falı açtığım zaman dileklerinizi tutmuş olun arkadaşlar, olur mu? Çünkü ben hepsine birden baktığım için siz hangisini tuttuysanız kendinize ona göre uyarlayabilirsiniz falları. Kova burcu arkadaşlar, geçmişte bir sürü küslük yaşamışsınız. Yaşadığınız bu küslükler arkadaşlarınızla hafta içi son bulup tekrar gündeme gelecek arkadaşlığınız. Yani daha doğrusu zamanında yapmış olduğunuz fedakarlıktan pişmanlık duyuyorsunuz. Bunu da aslında pişmanlık demeyelim de keşke yapmasaydıma geliyor iş. Çünkü küsmüşsünüz, araya bir mesafe koymuşsunuz. Bu mesafelerin de son bulmasını istiyorsunuz artık. Siz de istiyorsunuz, karşı taraf da istiyor. Karşılıklı olacak zaten her şey. Onu söyleyeyim. Temmuz sonuna kadar ikili ilişkilerde hayatınıza yeni kişiler girecek. Ve anlam katacak hayatınıza arkadaşlar. Kova kadınları, ilişkinizde güven arıyorsunuz.
Tam anlamıyla güvendiğiniz zaman aşık olmak istiyorsunuz. Onu söyleyeyim. Kova burcu erkeği çok naziksiniz arkadaşlar. Ama arada yumruğu masaya vurmayı da bilin arkadaşlar. Eğer bunu yaparsanız ilişkileriniz daha uzun ömürlü olur. Çünkü hep böyle karşı tarafa evet evet tamam okey derseniz sonu gelmez yani onların. Onu söyleyeyim. Nişanlılarda yani kovalardan geçmişten kalan küslükler bitecek. Bekarlar ise sevgililerinle tam anlamıyla aşk yaşayacak. Evli olanların bir kısmında sıkıntı var. Evliliklerinde dışarıdan gelen etkenlerden, kayınvalide, görümce, kayınpeder olayı girdiği zaman biliyorsunuz aile içinde huzur bir bozuluyor. İki kişiyi bırakmıyorlar geçinsinler yani, değil mi? Bunlar da sonuçlandıktan sonra gayet güzel şeyler olacak arkadaşlar. Ama gelen anlama baktığımız zaman böyle kötü kötü şeyler görmedim kova burçlarında. Ayrılıklar da görmedim. İnşallah çok güzel şeyler olur hepimiz için. Sevgili balıklar, ikili ilişkilerinize uzun bir tanışma döneminden çıkıp artık sevgili olmayı bekliyorsunuz o kişiyle. Arkadaşsınız zaten, görüşüyorsunuz ama artık sevgili olmayı bekliyorsunuz. Çünkü bunu ikiniz de hak etmişsiniz. Çünkü yıllardan beri birbirinizi tanıyorsunuz. Fikirleriniz de çok uyuşuyor. Ama sevgili olacaksınız arkadaşlar. Yaz sonunu bulacağını düşünmüyorum. Yaz sonundan önce bu işlem tamamdır arkadaşlar. Olacak Allah'ın izniyle. Evli balıklar çok sıkıntıda bu aralar. Sıkıntıları şöyle, aslında kocasıyla aile, hanenin içinde aralarında pek fazla problem olmuyor. Öyle gelip geçici problemler. Fakat konuşmadığınız eşinin ailesinden birileri araya girdiği zaman işin rengi değişiyor arkadaşlar. Bir telefonla bile eşinizi arayıp kulağına bir şey fısıldayıp sizin huzursuz, mutsuz olmanızı sağlıyorlar evin içinde. Bazı zaman çok ağlıyorsunuz, gözyaşı döküyorsunuz. Yani ben bu insanlara ne yaptım da onlar bana bunu yapıyorlar diye. Eşinizi de çok seviyorsunuz. Çoluğunuz çocuğunuz da var zaten. Bence dışarıdan gelen etkenleri pek fazla takmayın arkadaşlar. Zaten takılacak tipte insanlar da değil. Boş verin gitsin. Siz eşinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla mutlu yaşamaya bakın. Olup bitsin yani. Zaten ölümlü dünya, ne olacak ki yani? Değil mi? Kısa kısa yollarınız var balık burçları. İş yerinizde dikkatinizden kaçan bir konu olacak arkadaşlar. O gün işleriniz ters gidecek. Yani o sizin o anda dikkatinizden kaçacak.
Ve bu olayı iş arkadaşlarınızla omuz omuza vererek halledeceksiniz. Zaten siz bunu kararını vermişsiniz. Bu olacak. Olacağı için de arkadaşlarınızla omuz omuza vermişsiniz. Bu işi halledeceksiniz Allah'ın izniyle arkadaşlar. Şöyle geneline baktığım zaman ufak tefek sıkıntılarınız çıkmış. Bu üç burç için inşallah herkesin tuttuğu dilekler de kabul olur arkadaşlar. Şimdi tabağımıza geçelim. Tabağımız şöyle gördüğümüz gibi çok temiz çıkmış arkadaşlar. Arkadaşlar bir tren çıkmış. Bakın şöyle başlayayım. Oğlak burçları, siz bir treni kaçırmışsınız arkadaşlar. En elinizin önüne kadar gelen bir treni kaçırmışsınız. Elinize o kadar iyi bir fırsat gelmiş ki Oğlak burçları, siz bunu kaçırmışsınız. Kaçırdığınız için de peşinden koşturuyorsunuz normal olarak. Kova burçları, birisine çok yalvarıyorsunuz. Ya da size yalvaran birisi de olabilir. Ne yapacağınızı şaşırmışsınız. Kalbiniz evet diyor, beyniniz hayır diyor mantığınız. Bir ikilemde kalmışsınız ama kalbinizin sesini dinleyeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sevgili balıklar, bu aralar çok gezintileriniz var. Dışarıya gezmek, eğlenmek için çok gidiyorsunuz. Mutlu da oluyorsunuz. Hepini, bütün bu üç burcun hanesine baktığım zaman arkadaşlar, çok büyütülecek sıkıntılar yok. Ufak tefek sıkıntılar dışında her şey yolunda gözüküyor arkadaşlar. Şimdilik balık, kova ve oğlak burçları bu kadar arkadaşlar. Zaten dediğim gibi bunlarla birlikte burçlarımız bitti. Şimdi bunu yükleyeceğiz arkadaşlar. Yarın da Temmuz ayı genel yorumlarına başlıyoruz. Uzun uzun istediğiniz gibi fallar gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hepiniz şimdilik Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.